Cinsel sağlık otoritelerine göre gerçek bir cinsel eğitim için bireye önce cinsel haklarının öğretilmesi gerekiyor. Uluslararası Aile Planlaması Federasyonu IPPF bu amaca yönelik olarak yayımladığı bir bildirgede gençlerin cinsellik ve üremeye dair haklarını 5 ana madde halinde özetliyor. Bildirgenin maddeleri şöyle sıralanıyor. Madde 1. Her genç kendi kararını vermekte, kendisini ifade etmekte, cinsellikten zevk almakta, güvenli cinsellik yaşamakta, evlenmeyi ya da evlenmemeyi seçmekte ve aile planlamasında özgürdür. Madde 2. Her gencin seks, aile planlama araçları, cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar, AIDS ve cinsel haklar konusunda bilgi sahibi olma hakkı vardır. Madde 3. Her genç istenmeyen gebelik, cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar ve cinsel istismar konusunda kendisini koruma ve başkası tarafından koruma hakkına sahiptir. Madde 4. Her genç pahalı olmayan, özel hayata saygılı ve kaliteli sağlık hizmetlerinden yararlanma hakkına sahiptir. Madde 5. Her genç cinsel eğitim amaçlı olarak gençler için düzenlenen program, toplantı ve seminerlere katılma ve bu etkinliklerin her düzeyinde yer alma hakkına sahiptir.